Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda bir yıldız yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir yıldız kutu yapımı. Yani bunun içine bir şeyler koyabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi küçük ıvır zıvır koyabilirsiniz. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın sonuna kadar ve kaçırmayın. Hadi gösteriyoruz. Tabii bunun için beş kağıt ve biraz yapıştırıcı gerekiyor. Kağıdın dört tanesini yaptım bile. Ve bunu şimdi size gösteriyorum bu kağıtta. İlk önce kağıdımı böyle büküyorum. Böyle bir üçgen oluşuyor. Açıyorum. Ve şimdi bu tarafını alıyorum. Ve böyle içe doğru büküyorum. Aynısını diğer tarafında yapıyorum. Aynı böyle uçurtma gibi. Ve şimdi bu üçgen tarafını alıyorum ve bunu da böyle büküyorum. Şimdi hepsini açıyorum yine. Ve sadece üçgeni büküyorum içine. Evet. Bunu çok kolay böyle ortadan bükebilirsiniz. Burası şimdi ortası. Ve şimdi bu tarafını alıp ortaya doğru büküyorum. Diğer tarafın aynısını yapıyorum. Böyle bir şekil oluşuyor. Evet ve şimdi iki tarafını da dışa doğru büküyorum. Aynen böyle. Şimdi bu tarafını açıyorum. Ve uzun tarafını içine doğru büküyorum. Burada şimdi üçgen bir taraf oluşuyor.
Ve şimdi bu büyük üçgeni küçük yerin içine koyabiliyoruz. Kapatıyoruz şimdi yine. Ve şimdi bu dörtgen bu kare tarafı alıyorum. Ve ortaya doğru büküyorum. Ve şimdi komple bu tarafı da büküyorum yine. Çeviriyorum. Ve diğer tarafında aynısını yapıyorum. Ve şimdi yıldızımızı büktük. Şimdi sadece açıyoruz. Evet. Tamam arkadaşlar. beş kağıdımızı da büktük, yaptık. Ve şimdi bunları bir araya yapıştırıyoruz. Biz bunun için tutkal tabancası kullanıyoruz. Bundan en iyi tuttuğu için ve daha çabuk oluyor. Tabii ki normal yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ve şimdi bundan yapıştırıyoruz. Evet, yıldızımız tamam. Gördüğünüz gibi biz de içine bir şeyler koyduk. Boncuklar koyduk. Tabii ki böyle küçük şeyler için en iyi bu. Siz de bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuzun sonuna kadar bakın. Beğendiniz mi yorum bırakın. Kanalımıza abone olun ve hiçbir videoda kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.